Su kaybı durumunda değerli arkadaşlarım suyun başka bir görevi daha var. E, vücuttaki gıdaların yani proteinlerin, enzimlerin, vitaminlerin hücrelere, e, dokulara taşınması da suyla e, Su vücudumuzdan o kadar önemli ki e, bütün e, dokulardaki e, iletişimi sağladığı için bu iletişim eksikliğinden dolayı da. Vücudumuzda yeterli su alamadığımız zaman kronik ağrılar ortaya çıkıyor. Dikkat ederseniz sizlerle bir elektrik deneyi yapmıştım. Orada da e, mineraller olduğu zaman su iletkenliği sağlayabiliyor. Olmadığı zaman sağlayamıyor. Yani lamba iletkenliği ışık yanıyor ve yanmıyor. Ve burada e, o nedenle de su görevi o kadar önemli ki eksik olduğu zaman vücutta ciddi sorunlar da ortaya çıkıyor. Kronik ağırların başında sindirim güçlüğü ağırları, romatizmal ağırlar, yürürken bir kas ağırları, baş ağırları, migren gibi yürürken bacak ağırları, kalp ağırları ve kolit ağırları sindirim yollarında ve bütün bunlar su yetersizliğinden yeterli su alma işimizden ortaya çıkıyor. Bunların çözümü değerli arkadaşlarım suyun vücuttaki görevi olarak günlük yeterli doğal e, kaliteli mineralli su içmekten geçiyor. İşte bunu Ferit Batmangil kitabından e, alıntıdır size buraya kadar anlattım. Ve bunun çözümü de şudur. Araştırdım e, bilim e, ölçüsündeki bütün e, dökümanlar ve raporlarda su ve tuzla tedavi. Ferit Batmangil başta olmak kaydıyla bütün bilim insanları şunu söylüyor. Suda belli mineralin e, pH'in ve de canlı su olması gereği vardır ki tabi doğal tuzda bunun bileşkesidir Tuzla ve suyla tedavi mümkün olur. İşte burada bütün hastalıkları önlemek var ise de onun tedavisini yapmak için alkamineli manyetik canlandırma tablasındaki canlı suyla bu tedavileri yapmak mümkündür. Evet.